<clears throat> Fokusa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mint Yönetim Kurulu Başkanı Sefer Altıoğlu olacak şimdi konuğumuz. Sefer Bey, hoş geldiniz yayına.
İyi yayınlar diliyorum Güzem Hanım. Bu vesileyle bütün ülkemize tekrar başsağlığı diliyorum. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle ve özlemle de anıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bu hassasiyetiniz için, duyarlılığınız için. Şimdi buradan geçelim, biraz konuşmaya çalışalım içerideki verileri. Bugün inşaat maliyet endeksi geldi. Ben izninizle o tarafla başlamak istiyorum. TÜİK tarafından açıklanan rakamlarda gördük ki işte %42'lerden 39.54'e geldi yıllık maliyetlerdeki artış ise. Elbette hala artış çok güçlü ama yıllık bazdaki o baz etkisinde getirdiği yüksek artış biraz daha o 40'lardan 30'lu seviyelere doğru gelmeye çalışıyor ama detayları sizden alalım. Ne dersiniz maliyetlerdeki bu %40'a yakın artış için yıllık bazda?
Evet, Eylül ayındaki sınırlı iyileşme gerçekten bir miktar pozitif ve umut vaat ediciydi. Fakat bu çok kısa sürdü maalesef Güzem Hanım. Çünkü devamında biliyorsunuz Ekim ayında doğalgaz zamı gerçekleşti ve ciddi bir oranda %48 oranda doğalgaz zamı başlıca bütün üreticilerin maliyetlerini ciddi oranda etkiledi. Ayrıca Eylül ayındaki döviz kuru ortalamasının %10-12'si civarında bir kur artışı da Ekim ayında gerçekleşti. Türkiye'de maalesef imalat sektörünün hemen hemen tamamı dolardan etkilenmiyor. Direkt dolar endeksli hale geldi. Dolayısıyla bu iki faktörü bir araya getirdiğimizde tabii ki Eylül ayındaki o kısmi iyileşmeyi kenara koyalım. Ama bizim gördüğümüz Ekim'in sonundan itibaren, Ekim'in son yarısından, ikinci yarısından itibaren Kasım'ın başlarına da sarkan, halen de neredeyse tedarikin durma noktasına da getiren bir fiyat artışı var. Buralarda bunun temel nedeni olarak doğalgazın maliyetlerde yarattığı artış ifade ediliyor üreticiler tarafından, tedarikçilerimiz tarafından. Ama %20 ile 30 arası kabaca bütün malzemelere yansıyan bir fiyat artışı var. Bu da hem müteahhit kesimini hem de üretici kesimi ciddi bir belirsizliğe ve öngörülemez bir duruma itti maalesef.
Peki devam edelim. Buradan faiz maliyetleri. Zaten siz de bu maliyet artışlarına değindiniz. Tedarik problemi, ham madde artışları, kurdaki yükseliş, emtia yükselişi derken ticari kredi faizlerinin bulunduğu seviye. Merkez Bankası'nın son faiz indiriminden sonra bu %19'dan 16'lara gelmesiyle ticari kredi faizleri nereye geldi Sefer Bey ve orada bir düşüş bekliyor musunuz? Bu arzı sizce canlandırabilir mi?
Bizim gözlemlediğimiz kadarıyla kamu bankaları tarafından Merkez Bankası'nın faiz indirimi paralelinde bir ticari kredi faizi iyileşmesi var. Ama bu maalesef özel bankaların ticari ya da kurumsal kredi faizlerine yansımadı henüz. Onlar tabii biliyorsunuz daha çok ikinci piyasadaki fiyatlara bakıyorlar. Dolayısıyla ikinci piyasada bir fiyat düşüşü gerçekleşmediği için genel anlamda bir faiz iyileşmesinden bahsedemiyoruz. Kamu bankalarıyla sınırlı kaldı. Kamu bankalarının da özel olarak ve yoğun olarak ihracat fokuslu bir fonlamayı, ihracat ve istihdam fokuslu bir fonlamayı hedeflediklerini görüyoruz. Dolayısıyla da bu ticari kredi faizlerinde iyileşme diyebileceğimiz ve bunun yarattığı bir canlanmadan çok bahsedemiyoruz. Ancak bizim de inşaat sektörü olarak dolaylı etkilendiğimiz bir canlanma var. O da nedir? İhracattaki iyileşme. Türkiye'de ihracat son dönemlerde diğer bütün sektörlerle kıyasladığımızda daha canlı ve daha iştahlı görünüyor. Burada da biliyorsunuz hem tedarik avantajımız hem de kur artışlarının yarattığı bir avantaj var. Türkiye'deki özellikle inşaat sektörü tedarikçilerine baktığımızda hemen hemen bütün tedarikçiler, bütün üreticiler aynı zamanda ihracat yapıyorlar. Dolayısıyla da iç piyasaya fiyatlama yaparken de alternatif maliyet mantığıyla yaklaşıyorlar. Yani X bir ürünü Avrupa ya da Amerika ya da Afrika'ya 100 dolardan ihraç edebilecekken Türkiye pazarına da minimum 100 dolarla fiyatlama yapıyorlar. Bu da ticari olarak anlaşılabilir bir şey. Ama diğer taraftan da dolardaki her artışın ya da uluslararası ölçekte, global ölçekte emtia fiyatlarındaki her artışın anında iç piyasadaki inşaat maliyetlerinde yansıması sonucu getiriyor. Hem konut sektöründe hem kamu taahhüdü sektöründe özellikle taahhüdü olan girişimcileri, müteahhitleri de zor durumda bırakıyor. Yani buradan kastım şu, konut sektörü için önceden daire satmış ve onları tamamlama taahhüdünde olan geliştiriciler var. Yani arsa seviyesinde ya da ruhsat seviyesindeyken satmış ama daha sonra inşaatını gerçekleştirmek üzere son 10-12 yılda çokça karşılaştığımız bir modeldi bu biliyorsunuz. Bu maalesef son 1-1,5 yılda çok aleyhte çalışıyor. Çünkü sattığınız ürünü sattığınız fiyata asla ve asla üretemiyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'nin 70-80 yıllık uzun erimli modeline geri dönme mecburiyeti doğdu. O da neydi? Önce yap sonra sat, yap sattı. O yap sat dışındaki diğer bütün modeller çok ciddi bir şekilde risk ihtiva etmeye başladılar. Burada da bunun sonuçlarını bir takım geliştiricilerin projeyi tamamlayamama ya da tamamlamakta zorlanmaları şeklinde maalesef gözlemliyoruz Güzem Hanım.
Peki buradan biraz istihdam tarafına da geçmek istiyorum izninizle Sefer Bey. Bugün TÜİK tarafından oradaki rakamları da karşıladık. İnşaat sektöründeki istihdam da merak ediliyor. Tabii hizmet ve inşaatta endişe vardı. Sanayi biraz belki bunu dengelemeye çalıştı, sanayi istihdamındaki artış, ama ne dersiniz bundan sonraki süreçte hem orada tabii mültecilerin, göçmenlerin, belki de Türk işçilerin yerini aldığı bir dönemden geçiyoruz. Hem kayıt dışı istihdamın sektörde çok olduğunu biliyoruz. Ne gibi düzenlemeler olabilir? Beklentiniz ne?
İnşaat sektöründe son bir yılda %10'lar seviyesinde bir ilave istihdam oldu. 1 milyon 800 bin civarında bir istihdam rakamı gerçekleşiyor inşaat sektöründe. Ama biliyorsunuz biz 2017'de 2 milyon 100 ya da 2 milyon 200 bin adetlere çıkmıştı istihdam Türkiye'de. Henüz o rakamın gerisindeyiz. Ancak istihdamdaki son bir yıldaki iyileşme daha çok yılın ilk yarısındaydı. Yılın son üçüncü çeyrekte istihdamda bir miktar, istihdam artışı hızında bir miktar yavaşlama oldu. Ancak yine bizim bildiğimiz piyasada bir başka gelişme var. Türkiye'de inşaat sektörü istihdamı ciddi bir şekilde de ihraç ediliyor. Yani başta Avrupa olmak üzere Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetlerini ve Rusya'ya da yeniden bir taahhüt sektöründen ihracatlar başladı. Dolayısıyla istihdam ihracatı da yapıyoruz. Buradan başta mekanik ve kaba inşaat sektöründe çalışan olmak üzere çok ciddi bir şekilde iş gücünün yurt dışına transfer olduğunu görüyoruz. Bunun da bir matematiksel gerekçesi de vardı. Çünkü Türkiye'de konut sektörü inşaatı geçmiş dönem ortalamalarının yarısına düşmüştü. Yani bu yurt dışına çıkış imkanları olmasaydı belki Türkiye'de çok daha kötü bir iş gücü piyasası şartlarıyla karşılaşacaktık. Daha yüksek bir işsizlikle karşılaşacaktık. Bu anlamda başta Avrupa olmak üzere diğer ülkelerdeki inşaat sektörünün canlanması ve bizim buralardan oralara iş gücü göndermemiz Türkiye istihdam piyasası için özellikle bizim sektör özelinde pozitif bir durum olarak kayıtlara geçti.
Peki özellikle yurt dışına da ihraç ediyoruz aslında inşaat tarafındaki istihdam dediniz. Ben o zaman yurt dışı müteahhitlik hizmetlerini de sorayım size. Biraz bahseder misiniz onlardan da? Son dönemde oradaki gelişmeler ne? Hangi pazarlar dikkat çekiyor?
Yurt dışı müteahhitlik hizmetleri Türkiye'nin biliyorsunuz döviz kazandırıcı faaliyetleri içerisinde işte kabaca saydığımızda ne görüyoruz? Otomotivi görüyoruz, tekstili görüyoruz, demirçiliği görüyoruz. Yani belki ondan sonra 5. 6. sırada 10, 14-15 milyar dolarlar seviyesine çıktı yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinde yıllık elde edilen döviz kazancı. Bu çok Türkiye ekonomisi için önemli bir rakam. Ayrıca global ölçekte de biliyorsunuz Çin'den sonra en fazla yurt dışı inşaat gerçekleştiren bir ülkeyiz. Türk müteahhitlerinin yurt dışı tecrübeleri Afrika'dan, Türkiye Cumhuriyetlerinden, Avrupa'dan özellikle çok rekabetçi ve etkin. Son dönemlerde farklı olarak Avrupa'da, özellikle Almanya'da konut inşaatının yeniden başlaması, yeniden hızlanmasıyla ciddi sayıda yani yeni pazarda, yeni atılım anlamda bahsedeceğimiz pazar başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın birçok yerinde yeniden konut inşaatlarının hızlandığını ve buralarda da önemli ölçüde Türk iş gücünün istihdam edildiğini görüyoruz. Türk firmalarını buralardan iş aldığını görüyoruz.
Sefer Bey, çok teşekkür ediyorum değerli analizleriniz ve katkınız için.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.
Sağ olun. Mint Yönetim Kurulu Başkanı Sefer Altıoğlu'nu ağırladık.